Kibar, alçakgönüllü ve akıllı olmak neden zor? Bunu sormaya çalışacağız. Bunun yanında bağırmak toplumda ödüllendirilirken, yani bağırmaktan kastettiğimiz sesini yükselten, sürekli bir şeyleri elde etmek için kimi zaman abartarak böğürmek zorunda olan kişiler toplumda daha fazla görünür olurken kibar, alçakgönüllü olmak neden değersizleştiriliyor? Bu soruyu cevaplamaya çalışacağız. Şimdi bu şundan önemli. Bir kişinin böyle davranması için motive eden, yani bunun ucunda hani kolay anlaşılsın diye çıkar sağlayıcı bir şey varsa kişi o davranışı yapmaya devam ediliyor. Fakat ödüllendirilmiyorsa toplum tarafından o zaman da tabii ki de o davranışı sürdürmüyor. Bunlara yapay zeka perspektifinden cevaplar aramaya çalışacağız. Bakalım kibarlık, alçakgönüllü ve akıllı olmak neden çok zor? Kibar, alçakgönüllü ve akıllı olmak aslında hem bireysel hem de toplumsal boyutu olan bir mesele. Yani karışık, iç içe geçmiş, çok katmanlı bir mesele. Birincisi insan doğası ve ego. İnsan doğası gereği kabul görmek, üstünlük göstermek ve değerli hissetmek ister. Alçakgönüllülük bu doğal eğilimin tersine gitmeyi gerektirir. Yani kendinde bir terbiye süreci gerekiyor. Örneğin çalıştığın yerde çok iyi bir fikir ürettin. İçten içe takdir edilmek istersin ama alçak gönüllü olmak bunu bastırıp sakin kalmayı gerektirir. Tabii uygun bir şekilde ifade etmek gerekiyor. İkincisi toplumsal baskı ve rekabet. Günümüz dünyasında rekabet çok yüksek. İnsanlar işte, okulda, sosyal medyada sürekli daha başarılı, daha görünür olmaya zorlanıyor. Bu ortamda kibarlık ve tevazu zayıflık gibi algılanabiliyor. Örneğin sosyal medyada bağıran, öfke kusan biri daha çok ilgi çekiyor. Yayılımlara baktığımız zaman da yani bu tür hesapların olumsuz düşünceler üzerinden bir şeyler paylaşan hesapları gördüğümüzde daha fazla hızlı bir şekilde hesaplarını kastıklarını, daha fazla ulaşılır olduklarını görüyoruz. Sakin ve kibar bir ses genelde gölgede kalıyor. Akıllı olmak ile kibar tevazu sahibi olmayı birleştirmek, akıllı insanlar genelde sorunları görür, eleştirir, yanlışları fark eder. Bu farkındalık bazen sabırlı ve kibar olmayı zorlaştırabilir. Örneğin birisi basit bir hata yaptığında akıllı kişi hemen görür ama bunu kırmadan ifade etmek gerçekten emek ister. Psikolojik denge, kibar ve alçakgönüllü olmak sürekli öz denetim gerektirir. Öz denetim ise sürekli enerji tüketir. Bu yüzden insanlar stres, yorgunluk veya öfke anında bu erdemleri kaybedebilir. Yani duygu yoğunluklarının olduğu yerde bu ne diyelim değerler biraz daha geri plana düşüyor. 5. Gerçek zorluk. Aslında zor olan kibar, alçakgönüllü ve akıllı olmak değil, bunu sürdürülebilir bir karakter haline getirmek. Kısa süreli herkes kibar olabilir ama hayat boyu kibarlığı korumak büyük bir sabır ve bilinç ve farkındalık gerektirir. Özet, zor olmasının sebebi insan doğasının egoya yönelmesi, toplumun rekabetçi baskıları, toplumun Bu tür davranışları yapay şey, sosyal medya programları gibi ya da bazı ne diyelim uygulamalar gibi ödüllendirilmesi, toplumun rekabetçi baskıları, zekanın getirdiği eleştirel bakış ve öz denetim ihtiyacıdır. Ama aynı zamanda tam da bu yüzden bu üç özelliğe sahip insanlar çok değerli ve nadir bulunur. Burada şunu söylemek gerekiyor. Hani akıllı olmak eşittir her zaman kibar ve nezaket sahibi olmak değildir. Belki çevremizde ne yazık ki ülkemizde de çok sık görüyoruz. Zeki ve akıllı ama barbar, zorba da olunabiliyor. Bu üç erdemi birleştirmek daha da zor. Kolay yol biri sana kaba davrandı, sen de karşılık verdin. Zor yol biri sana kaba davrandı, sen sakin ve kibar kaldın. İşte bu zor yol insanı hem olgunlaştırır hem de çevresinde güvenilir biri yapar. Tabii burada ince bir çizgi var. Belki şu anda zihninize ekstrem örnekler gelebilir. Yine yani biri size hakaret ettiğinde, küfür ettiğinde biz de mi öyle duracağız? Ya burada daha farklı çıkış yolları olabilir. Yani o kişi o seviyesizliğe düştüyse siz de o seviyesizliği, biz de ya da o seviyesizliğe inmek zorunda değiliz. Peki devam edelim. Bu üç erdemin geliştirmek için ödül mekanizması nedir? Yani toplumumuzda böyle bir şey var mı yok mu ya da buna nasıl bakıyor yapay zeka? Çok bağırmak, ön plana çıkmak ve kimi zaman kaba olmak daha toplumda bir şekilde daha fazla ödüllendiriliyorsa insanlar neden bu üç erdemi edinsinler? Yani aslında günümüz toplumunu sormaya çalıştım. Bağırmak, sürekli negatif duygular üzerinden ön planda olmak, kimi zaman hani amiyane tabirle barbarca davranmak ödüllendiriliyorsa, sosyal medyada ya da doğal çevremizde itibar görüyorsa kişi neden iyi, hani o iyi erdemlere doğru evrilsin? Evet, günlük hayatta bağıran, ön plana çıkan, kaba olanlar kısa vadede daha fazla ödül, ilgi, güç, kazanç görebilir ama bu uzun vadede aynı şekilde devam etmiyor. Burada işin sırrı ödülün zaman ölçeğidir. Kısa vadeli ödül ve uzun vadeli ödül karşılaştırma, uzun vadeli ödül. Bağırmak, kaba olmak, insan hemen dikkat çeker. Belki istediğini o an alır. Örnek, pazarda en yüksek sesi çıkaran satıcı müşteriyi çeker. Kibar, alçak gönüllü, akıllı olmak, insan güven kazanır, saygı görür, uzun vadeli ilişkiler kurar. Tabii burada şunu da söylemek lazım. Yani saygı, sevgi, ne diyelim, hoşgörü gibi erdemlerin çalışabilmesi için karşılıklı olması gerekiyor. Sizin saygı gösterdiğiniz yerde sizi aynı iletişim dilini görmüyorsanız bu erdemler de ne yazık ki tam olarak çalışmıyor. İş dünyasında güvenilir ve mütevazı kişilerle insanlar uzun yıllar çalışmak ister. Kısa vadede gürültülü gürültü işe yarar ama uzun vadede sessiz istikrar değer yaratır. Tabii ki de yani zaman ölçeğine baktığınızda böyle bağıran, çağıran, kaba olan, Kimi zaman zorbalığa varan bir atmosferde uzun süre durduğunuzda bu insanın da içten içe tükenmesine, toplumun içten içe tükenmesine sebep oluyor. Böyle bir ortamda zaten günün sonunda baktığımız zaman durmak istemiyor insanlar. O zaman neden böyle bu kısa vadede bu tür davranışları ödüllendiriyoruz diye de sormak gerekiyor. İkincisi, bu üç erdemin ödül mekanizması. Kibar, alçakgönüllü ve akıllı olmanın ödülleri genelde dolaylı ve uzun vadeli gelir. Güven ve itibar. İnsanlar kibarlığa ve tevazuya karşı içten bir güven duyar. Örneğin iş hayatında güvenilir insanlarla çalışılır. Kabalar bir süre sonra dışlanır. Şimdi böyle bir atmosferde çok yüksek bir sizin geliriniz bile olsa veya sermayeniz bile olsa böyle bir ortamda iş yapmak ister misiniz? Bir yanda da daha bu erdemler olan bir kişi var. Hani burada kendiniz objektif bir şekilde bakmaya çalışın. Uzun soluklu bir iş yapacaksınız. Kısa, kısa soluklu da olabilir. Daha derin ilişkiler, kaba insanlar etrafında korku salar ve gerçek dostluk kuramaz. Kibar ve tevazu sahibi insanlar daha anlamlı arkadaşlıklar ve güçlü bağlar kurar. Özgüven ve iç huzur. Tabii bunu şöyle de ele almak lazım. Böyle bir atmosferde insanlar acaba gerçekten birbirlerine güven duydukları için mi yoksa çıkar amaçlı mı bir arada yer alıyorlar? Hem kısa zaman perspektifinden hem de geniş uzun zaman perspektifinden bunu bir incelemek lazım. En azından uzuna baktığımız zaman yani çıkar anlaşmazlıkları olduğunda hemen şeylerin 180 derece değiştiğini görebiliyoruz. Özgüven ve iç huzur, tevazu aslında bir özgüven işaretidir. Ben değerimi bağırmadan da biliyorum. Bu psikolojik olarak iç huzur verir. Belki de en önemli maddelerden biri bu olabilir. Günün sonunda hani iç huzur, huzura ermek. Tabii böyle bir derdi yoksa karşı tarafın buna belki de hiç anlamayabilir. Toplumsal liderlik kısa vadede bağıranlar öne çıkar ama uzun vadede alçak gönüllü ve akıllı olanlar kalıcı lider olur. Örnek Gandhi'nin liderliği kibarlık ve tevazu üzerine kuruluyor. Hala ilham olmaya devam ediyor. Bugün gördüğümüz bazı karakterler belki hayatımızda değişmez, sarsıcı, yıkılmaz gibi görünüyor, illüzyon yaratabilir ama bilim perspektifinden geniş ölçekte erdemler perspektifinden baktığımız zaman tarih sahnesinde hangi ne diyelim tarafta yer alacağı zaman içerisinde daha belirgin hale gelecek. Çünkü duygu yoğunluklarıyla az önce de burada söylediği gibi bazı şeyleri objektif olarak değerlendiremiyor olabiliriz. Örnek veriyorum, buradan biz Arjantin'e, Venezuela'ya, Afganistan'a ya da işte benine nasıl yaşaması, nasıl iktidarlarla beraber seçmesi gerektiği konusunda rahatlıkla ahkam kesebiliriz. Ama söz konusu kendi toplumumuz olduğunda aynı farkındalık, aynı durulukla, aynı akılcı bakış açısıyla hareket edemeyebiliriz. Örnek olarak bunu verebiliriz. Kültürel ve ahlaki ödül. Bu üç erdem çoğu kültür ve dinde yüceltilmiştir. İnsanların içsel olarak saygı duyma eğilimi var. Üçüncü, neden insanlar bu erdemleri edinmeli? Eğer hedefin hemen kazanmaksa para, güç, dikkat, bağırmak daha hızlıdır. Sosyal medya mesela dikkat ekonomisinde bunu yapmaya çalışıyor. Ama hedefin kalıcı değer yaratmak, uzun vadede iz bırakmaksa ve kendi iç huzur da diyelim bu tür erdemlerin peşinde kibar, tevazu, akıl üçlüsü en sağlam yoldur. Yani mesele kaba olmak anlık çıkar, kibar ve tevazu sahibi olmak ömür boyu kazanç. Sana küçük bir metafor. Bağıran ve kaba biri bir kıvılcım gibidir. Aniden parlar ama çabuk söner. Kibar, alçak gönüllü ve akıllı biri bir kömür gibidir. Yavaş yanar ama uzun süre ısı ve ışık verir. Peki bu üç erdem nasıl geliştirilir? Somut ve basit şekilde örneklerle açıklar mısın diye sorduğumda bunlar aslında öğrenilebilen ve alışkanlık haline gelebilen erdemlerdir, becerilerdir yine. Sana somut ve basit örneklerle anlatayım demiş. Bakalım neler söylemiş. Kibarlık geliştirmek nasıl? Küçük ama sürekli davranışlarla günlük pratikler, markette kasiyeri kolay gelsin demek, toplu taşımada yer vermek, biri konuşurken sözünü kesmemeye çalışmak çok basit şeyler. Örnek, sen teşekkür ederim, çok yardımcı oldun. Karşıdaki kişi gülümser, bu da sana iyi hissettirir. Küçük nezaket jestleri zamanla seni otomatik olarak kibar insana dönüştürebilir, dönüştürür. İkincisi alçak gönüllülük geliştirmek. Nasıl? Egoyu törpülemek. Günlük pratikler olarak başarılarını söylerken abartma, takım arkadaşlarının sayesinde oldu de, gerçekten de başkaları ekip halinde ya da başkaları sayesinde bir yerlere geldiysek herkese referansları göndermek lazım. Bir şey bilmiyorsan bilmiyorum demeyi dene. Herkes her şeyi bilmek zorunda değil. Yani bir alanda bile bir şeyin uzmanı olduğunuzda orada bile bazen gözden kaçabilen ya da yeni gelişmelerle farklı şeyler olabilen, yani bilmediğiniz şeyler olur. Bilmiyorum demek yanlış bir şey değil. Önemli olan o bilmediğiniz şeyi daha sonrasında öğrenmemek bir belki kusur olabilir. Eğer ilgi alanınıza giriyorsa öğrenip tekrar o kişiyle paylaşılabilir. Eleştiri geldiğinde savunmaya geçmek yerine haklı olabilirsin, düşüneceğim. Yani empatik yaklaşıp acaba böyle düşünüyor ama neden böyle düşünüyor? Onun argümanlarını anlamaya çalışılabilir. Örnek, sen benim fikrim böyle ama yanlış da olabilir. Karşıdaki bu yaklaşım çok olgun. Alçakgönüllülük aslında zayıflık değil, güçlü olduğunun göstergesidir.
Üçüncüsü akıllı olmak, bilgelik yönüyle geliştirmek. Nasıl? Sürekli öğrenerek ve düşünerek. Günlük pratikler her gün 10 dakika, en az yarım saat bence. Yeni bir şeyler oku, kitap, makale araştırma, farklı fikirleri dinle, hemen yargılama. Orada sakince kalıp karşı tarafı dinlemeye çalışmak lazım. Hızlı tepki vermek yerine 3 saniye bekle, sonra konuş. Örnek, arkadaşın sinirle bu iş saçma dedi. Sen hemen cevap vermek yerine düşünürsün. Neden böyle hissediyor olabilir? Belki yorgun, belki o şey onu sinirlendirdi. Hani sakin, duru bir kafayla duygu yoğunluklarının azaldıktan sonra bakmaya çalışmasına yardımcı olmak, onun algısını daha doğru bir şekilde konuya odaklanabileceğini gösterebilir. Sonra dersin, anlıyorum, yorucu olmuş. Bu hem akıllıca hem kibarca bir yaklaşım. Küçük bir günlük egzersiz programı. Kibarlık için bugün en az 3 kişiye bilinçli bir şekilde teşekkür ederim de. Alçakgönüllülük için bir başarını paylaşırken katkısı olan birilerini mutlaka an. Akıllılık için hızlı cevap vermek yerine 3 saniye bekle. Yani sabırlı olmayı öğren. Ama gerçek akıllılık için sürekli hayat boyu öğrenmeyi alışkanlık edinip her gün yeni bir şeyler öğrenmeye çalış. Kendine değer katmaya çalış. En az yarım saat, bir saat okumalar yapmaya çalış. Sonuç, bu üç erdem doğuştan değil. Bunlar alışkanlıklarla kazanılabilir. Bunlar beceri sayılan değerlerdir. Bunlar üzerine eğilmek gerekir. Her gün küçük bir adım atarsan birkaç ay sonra insanlar sana sen çok olgun, kibar birisin demeye başlar. Tabii amaç başkaları desin diye değil, kendimiz için bunu yapmaya çalışmalıyız. Peki, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.